Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Uzun bir aradan sonra tekrarlar sizlerden birlikteyim arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte The Hive'da Survival Games oynayacağız. Biraz oynamasını bilmiyor olabilirim. Unuttum gerçekten çünkü artık oyunu bayağı unuttum yani. Şunlara baksana abi. Aa, çok, çok hızlı alıyor elemanlar. Neyse kaçalım. Zıplamamız mı gerekiyormuş? Tamam. Bayağı unuttum arkadaşlar oyunu yani. Hani oynayamazsam gerçekten kusura bakmayın. Çünkü klavye mouse bağlayamadım. Çünkü bu maalesef telefonuma bağlanmıyor. Şuradan hemen kaçalım. Her rota falan bilmiyorum. Bu map'i de bilmiyorum. Yani sadece öyle birazcık konuşma videosu gibi bir şey olacak. Çünkü hani 1,5 yıldır falan neredeyse ben yokum abi. Gerçekten 1,5 yıldır video falan çekmiyorum. Birileri ölüyor. Acıktım ben. Ne ara acıktım abi. 1,5 yıldır falan video çekemiyordum. Çünkü benim cihazımı değiştirmiştim. Cihazı değiştirdiğimden dolayı olmuyordu yani. Hani Minecraft'ı indirememiştim. İndirseydim tekrar çekecektim. Yorumlarınız için de gerçekten hepsine teşekkür ederim arkadaşlar. Bana binlerce yorum atmışsınız. Hani ben yokken hani sürekli geri dön geri dön Eirax comeback. Arkadaşlar Eirax artık gerçekten fena bir comeback geldi yani. Şimdilik bu düzen aynı işleyecek. Tek de bu bir şey yaramaz sanırım. Bu düzen şimdilik aynı işleyecek arkadaşlar. Ondan sonrasında tekrardan bilgisayara çekeceğim. Daha güzel bir sistemle, daha güzel bir ses kalitesiyle geleceğim. Çünkü şu an bu telefonun güzel bir mikrofonu da yok. Yani mikrofondan kastım Bluetooth'la bağlayabiliyorum kulaklığı ve bağladığımdan dolayı şey olmuyor yani. Sesim güzel gelmiyor. Bayağı bir çızırtı geliyor arka planda ve o da sesi çok fazla şey yapıyor yani. Kaliteyi gerçekten çok fazla batırıyor yani. Ondan dolayı ama neyse arkadaşlar, döndük mü geri döndük gerçekten. Hani birazcık video şu an siz geç saatte izliyor olabilirsiniz ama dur zaten bu varmış. Şu an zaten çekiyorum ama erken çekiyorum. Editlemesi var, uğraşması var, şey var. Çünkü tüm her altyapımı şu an kaybettim. Sunucu da zaten artık yok. Sunucu kapatılmış bizim sunucu. Haberim bile yok benim <laughs> gerçekten yani. Benim kendi skinim de gitti hatta. Kanka sen öldürürsün ki sen beni. Ben kaçayım. Kaçamıyorum doğru. Daha neyse abi hiç yoktan. Aynen bekleyedik o ya. Ağırlıklı şey olduklarından dolayı. Bilgisayar olduklarından dolayı. Neyse arkadaşlar işte uzun bir arada ben yoktum. Çoğu kişi hatta benim şey olduğumu düşünmüş. Hani depremde kaybettiğini falan düşünmüşsünüz. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize. Evet depremden etkilendim ama yani Allah korusun yani gerçekten bir şey olmadı ve depremde hayatını kaybeden tüm canlarımız için gerçekten tekrardan Allah rahmet eylesin. Çok kötü bir durum yani o depremden etkilenen biri olarak gerçekten kötüydü yani ama şu an hiçbir şeyim yok yani. Allah'a şükür şu an buradayım. Tekrar sizlerle birlikteyim ve hani tekrardan aynı düzende devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık oynayamıyorum sadece. <laughs> Hani eskisine kıyasla oyunculuğum kalmadı birazcık. Ama tekrardan alışırız, toparlarız, her şeyi tekrardan yaparız ya. Hiçbir sıkıntı olmaz. Zamanla nasıl yaptıysak size zaten destek verirseniz comeback fena bir şekilde gelir arkadaşlar. Yine MCP'nin kralı artık Türkiye'de biz oluruz yani. Map'i yine mi aynı map? Aynen. Hiç bilmiyorum şu oyunu yani. Adam bir şey attı, beni yavaşlattı, etti. Hani gerçekten hiç bilmiyorum. Bakalım şimdi nasıl olacak. Koş.
Buradan güzel şeyler alıyor bayağı. Ah be, eskiden şey olsaymış daha hızlı oluyormuş. Kanka siz hepsini aldınız mı? Almamışsınız. Boombox. Aa, bu knockback yok muydu bunun? Uçuruyordu bu direkt. Bir dakika, ney? Ha tamam, yani birisi ban yedi sandım. Sol üstte dedim ne oluyor abi, ne banı? Banda yemeyin abicim, ilaçmayın yani artık yeter ya. Herkes bana Toolbox'tan dolayı hileci falan diyordu da yok yani öyle bir şey. <laughs> Klavye mouse bağlamak için o kalktığı zaman bıraktım yani ben de ona. Klavye mouse'la bağlayamıyorum zaten bu telefona. Bağlayabilirim ama bir şekilde bir çözümünü bulursam. Çünkü gerçekten daha kaliteli oluyor her şey. Ve zaten çoğu kişinin yorumu var zaten. Mesela bağlandığı zaman belirli sıkıntılar yaşanıyormuş. Algılamıyormuş, şey yapmıyormuş. Onların nasıl oluyor bilmiyorum. Hepsini zaten bakacağım, araştıracağım. Tekrardan onların sıkıntılarını da söylerim zaten. Onun için varım. <laughs> O videoyu ben çekmiştim. Bayağı da tutuldu, çok izlendi. Tekrardan o tarzdan video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi adam var şu bizim sol üstte bir tane. Dur kanka, ben çok fazla şey yapıyorum. Şunu al bak bir tane. Şunu da al, tamam. Şurada elma da varmış. Elmayı da alalım. Şuna gidelim biz hemen bir tane. Gel. Sürekli birileri ölüp ölüp duruyor. Gel kanka sen be. Kaçma. Aa, bunun şeyi yokmuş. Zırhı yok. Gel. Gidemezsin. Hayır. Öldüklerinde çok garip ses geliyor. Şu an size ne kadar fazla geliyor bilmiyorum. Umarım fazla gelmiyordur. Yani tam ayarında geliyordur. Çünkü şu an direkt telefonun kendi mikrofonuyla konuşuyorum. Hani o pat pat ses, nefes alma sesim veya diğer seslerin gelmemesi şu an çok önemli benim için. Ah be, şu klavye şey... Şu, abi şu an ben darmadağın etmiştim şunları işte ya. Gelin lan, kaçma artık. Bir şey yapacak bu kesin. Aynen. Bir şey yaptı adam. Şu an ölüyorum lan ben. Ne oldu? Ben öldüm. Aa, şurada da adam var. Nasıl öldüm? Adam nasıl benden hızlı koşup öldürdü? Kit mi var, bir şey mi var hiç bilmiyorum. Zaten yorumlarda belirtirseniz, çünkü gerçekten bilmiyorum yani. Öyle karışık şey olacak. Sürekli zaten maraton gibi sürekli girip girip duruyorum. Şöyle gidelim hemen. Başlasın şöyle zaten. 20 saniyemiz var. Burada bunlar ne oluyormuş kanka? Ha, şey için. Benim bir tane bir şeyim varmış. Ha, yokmuş. Ben burada seviyem yok ki. Ben bunu hiç girmedim önceden. Zaten bir daha girdikten sonra yüksek ihtimalle Skywars falan geçeriz gibime geliyor. Skywars'ta darmadağın ederler de bize. Neyse işte zamanında biz darmadağın ediyorduk yani. Bayağı seviyem falan orada yüksekti. Skywars'ta da Treewars'ta da yüksekti. Zaten kendi skinimi de bulamadım. Böyle maskeli bir skinimi buldum. Birkaç tane daha skinimi buldum abi benim. Zaten bir 20-30 tane hep ayarlı ayarlı skinim vardı. Onları tekrardan ulaşırız. Sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Zaten onlardan da darmadağın etmiştir onu. Biz şuradan hemen şunları alalım. Kanka bana da bir şeyler sağlar mısınız? Sen onu mu aldın? Tamam. Hiç sıkıntı değil. Map mi küçük? Adamlar mı fazla? Normalde böyle olmaması gerekiyor. Ve sandık çok fazla var yani. Bayağı sandık var. Böyle bir sona falan bir kalsak yani. Keşke birkaç kişi öldürsek de tamam kötü mötü oynuyoruz da o kadar da şey değil yani.
Hemen şöyle yukarıdan bildirim geliyor. Tamam, PvP açıldı. Direkt şuna bakalım, rushlayalım hemen. Gel kanka sen bir. F5 açtı şu an. Aynen, o adam F5 açtı şu an. Tamam, neyse. Şey nerede? Sandık şurada bir tane varmış. Şu an birbirlerini öldürüyorlar. F5 açıp yukarıya baktı. Kesin bilgisayarda oynuyordur yani veya benim gibi zamanda şey bağlıyordur. Çünkü F5 bile şu an açamıyorum. Yani kendim uzaktan bakamıyorum. Video girişini de yapamıyorum yani. Siz düşünün, çok sıkıntı gerçekten yaratıyor. Hemen şöyle şunları alalım. Zaten bu öylesine bir video olacak. Sadece geri döndüğümle ilgili bir video olacak arkadaşlar. Diğer videoları daha düzgün ayarlı bir şekilde çekeceğim. Hepsini ayarlayacağım yani. Şu an böyle idarelik bir şekilde yapıyorum yani. Birileri geliyor. Şu an ses de kasamıyorum. Öyle bir sorunum da var yani. Adam madam gelse sesle şey yapamıyorum. Duyamayacağım yani düzgün şekilde. Zaten fazla bir yakında adam yok gibi aynen. Bu 5 saldırı, bu da mı 5 saldırı? Tamam. Alalım biz bunu. Saldırını bile unutmuşum ya. Adamlar ne zalim çıktı abi. Darmadağın ediyor birbirlerine. Böyle düzgün bir şey çıksa şu an bayağı sağlamız aslında da. Garip garip şey aha. Garip garip bir şeyler olduğu için bilmiyorum yani. İnşallah bu tuzaklı muzaklı bir şey değildi. Bu da bomb. Tamam. Bu da patlayanlardan. Zaten o zırh da varmış. Şu envanteri temizlemek lazım. Bu ne ya? Envanter kirlendi. Bayağı kirlendi. Tamamdır. Sonunda düzgün bir şey buldum. Şunu temizleyelim hemen bir. Sen git, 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 sen git. Sen git, sen gel. Kanka toplan buraya. Ya şöyle mi yapmam gerekiyor seni ya? Neyse tamam. İşte 1,5 yıldır falan video çekmiyorum. Ona rağmen hala izliyordunuz, yorum atıyordunuz, bana destek veriyordunuz. Gerçekten destek verenlerin hepsine gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten aklıma bin bir türlü şu an şey var. Hepsini deneyeceğim, yapacağım. Hadi VC. O. Aldım onu. Bir şey koydu adam. Öldürdüm. Bu ne? Abi öldürdüm. Gerçekten öldürdüm. Aa, sonunda birisini öldürdüm ya. Çok zor abi şey yapmak artık. <laughs> Telefon oynamak çok zor. Şunu alalım. Şunu alalım. Sende başka bir alacağımız bir şey yok. Bu ne oluyorsa hiç bilmiyorum. Ses mi geldi? Orası nasıl yandı be? Dur neyse hemen şuradaki elemana gidelim. Gel kanka artık tamam gel. Hadi bir gaza geldim ben de. Bak, gaza gelme şeyi oldu. Gel hemen ya da al. Aa, drop attı. Za şu bizim en baştaki eleman değil mi ya? Bu da mobilden oynuyor. Aldım. Bir dakika, senin envanterini açmadan hemen şunu bir açalım. Oo, meşale meşale, kamp ateşi çok iyi. Bu mu bu? Bu da şeymiş. Tamam, sıkıntı değil. Şunu da alalım da kimse almasın. Hemen şunu da toplayalım.
Şurada da alacağımız hiçbir şey yok zaten. Kaskımız var. Tamam. Böyle şunu alalım, bir tane şunu alalım. Şu an envanterimiz bayağı fena arkadaşlar. Gerçekten çok iyi şu an envanterimiz, bir eksiği yok. Bombox'u da şuraya alalım. Bu neye yarıyor? Hiçbir bilgim yok. Can falan veriyor sanırım. Bu dursun yani, şimdi bir şey deneyemem zaten bununla. Umarım şu an videonun kalitesini de yüksek çekebiliyorumdur. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum şu an. Texture pack falan da bir yükleyeceğim zaten. Eğer Apple'a yüklenebiliyorsa. Sadece uygulamalar üzerinden yükleniyor diye biliyorum da bir şekilde yapıp indireceğim yani PvP texture pack'lerinden bir tanesi ya da benim favorim klasik olan 2 tane 3 tane pack vardı onlardan. Çünkü onlar gerçekten çok güzeldi. Aa, başlıyor abi. Başlıyor. Bismillah hadi. Sonunda kaldık ya. Sonel. Sonel fena olacak. Kanka bak, direkt bana gelmene ne gerek var mesela şu an? Abi ikisi de bana geliyor. Gidin ulan. Gidin. Bak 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 bak, bu da bir şey fırlatıyor. Ben bunu koyarım ki. Ben bunu da koyarım. Zaten boombox yapmıyor mu? Knockback tarzı bir şey değil mi? Aynen. Birbirinizi yiyin siz, ben size sonrasında saldıracağım zaten. Adam bir şey fırlatıyor. Gel kanka. Gel hemen. Ben buna saldırıyorum da arkadaki beni yiyecek bu arada. Aynen, arkada kok sıkıyor şu an. Sen al şunu bakayım bir. Sinyal yok. Ha, bu şey sanırım. Bu neymiş? Öldüm. <laughs> Kazanan bu eleman mı oldu şimdi? Yok, iki kişi var. Çok garip şeyler var. Gerçekten anlamadım yani. Hani böyle Survival Games değil de daha böyle klasik The Hive'ın tarzında şeyler var zaten, eklemişler. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Zaten şurada mesajımız var. Bu neymiş? Aynen. Aynen. Aynen bir şeyler gelmiş. Onlara şuna bakarız. Şunları zaten bir araştıracağım. Ne oldu ne bittiğini birazcık da öğreneceğim zaten. Tek video bunda da kalmayacak. Tekrardan çok fena bir dönüş yapacağım. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten dönüşümün üzerine de gerçekten böyle fazla bir beğeni sayısı alırsam ve o etki şeyi gitti zaten tekrar bulursam çok sevinirim. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.